Kesinlikle. Çok teşekkürler hocam. Şimdi Mahir Bey'e dönmek istiyorum. Dijitalleşme ve verileştirme bu süreçlerin parçaları sanırım.
Evet.
Daha çok verinin olması insanlık dönüşümünün daha hızlı olması anlamına gelir mi?
Tabii öncelikli olarak sorunuzu açıklayayım. Daha sonra da Şevki Hocam'ın az önce söylediklerine kısa bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Veri bu işin çok önemli bir parçası. Çünkü şu an geldiğimiz aşamada hemen her şeyi verileştirebiliyoruz ve yaşadığımız çağı şöyle bir göz önüne getirirsek her tarafta ekranlar, her tarafta mobil cihazlar ve bu cihazların karşısında bizler insan olarak birer insan sensörüz. Yani bu veriyi hem üretiyoruz hem de bu veriyi bir taraftan tüketiyoruz. Ve bu veriyi tüketmek için de sürekli üretmek zorundayız. Yani tüketmenin en büyük dezavantajı bir şeyin de üretilmek zorunda olması. Soru bağlamında cevaplayacak olursam, evet, yani biz bu verileri işleyerek insanlık olarak bu süreci biraz daha hızlandırabiliriz. Buna başka bir örnekle günümüzden bir cevap vermek istiyorum. Şu an mesela yaşadığımız dönemdeki en büyük örneklerden birisi, biliyorsunuz HES kodu zorunluluğu var. HES kodu zorunluluğu derken bu aslında İstanbul'dakileri çok daha ilgilendiriyor. Çünkü bir HES kodu olmadan otobüse binemiyorsunuz. Eskiden herhangi bir marketten ya da herhangi bir büfeden otobüs kartı alıp bir İETT otobüsüne binebilirken şu an bunu yapmanız mümkün değil. Kartınızı verileştirmek ve kendi kişisel verinizle birleştirmek zorundasınız. Bu da aslında teknolojinin baskıcı, deterministik yanını bize gösteriyor. Teknoloji aynı zamanda insanlar üzerinde bir baskı oluşturarak deterministik yapısıyla toplumu değişime itiyor. Yani insan değiştiğinde bir taraftan toplum değişmiş oluyor. Şevki Hocam'ın az önce bahsettiklerine şu konuda bir ek yapmak istiyorum. İnsanı bu teknolojileri, bu geliştirmeleri veya şu an bulunduğumuz bilimsel gelişmeleri icat etmemiz konusunda bizi öne çıkaran, öne götüren şeylerden birisi duyduğumuz kaygılar. Yani insan hayatta bir takım kaygılar duyuyor ve bana göre insan olmamızın şartlarından birisi bu kaygılar ve çelişkilerimiz. Bu az önce bahsettiğimiz teknolojiler, yapay zeka, konuştuğumuz DNA, genom projeleri gibi teknolojiler bizim bu kaygımızı ortadan kaldırırsa insanlığın gelişimine de bir ket vurmuş olabilir. Aslında bunların da tartışılması gerekiyor. Fakat bunlar çok iç içe geçmiş girifit konular. Pek çok insanın, özellikle pek çok bilim adamının bir araya gelerek bu konuları tartışması gerekiyor. Bulunduğumuz aşamada, geldiğimiz aşamada bilim tam olarak nerede bitiyor, tam olarak sosyal bilimler nerede başlıyor, Veya daha örneği biraz daha genişleteyim. İktisat nerede bitiyor? Bilişim nerede başlıyor? Bunlara cevap veremiyoruz. Bütün bilimler iç içe geçerek bu soruları cevaplamak zorunda. Çok kısa toparlamam gerekirse Ahmet Hocam'ın bahsettiği NBIC dediği teknolojiler, yani nanoteknolojiler, işte IT teknolojileri, bilişsel bilimler, bu alanda çalışanların en azından bir araya gelerek bu soruları cevaplaması gerekiyor. Bu kaygılarımız ortadan kalkınca insan ne olacak? İnsan bu durumda ne yapacak? Bu soruları cevaplamalıyız.
Çok teşekkürler Mahir Bey. Tam da sizin dediğiniz noktadan Ahmet hocamıza sormak istiyorum. NBIC bahsetmişti, çok kısa tanımlarını vermişti. Yani nano, bio, info, cogno tabanlı teknolojiler nelerdir? Bunlardan birazcık daha detay paylaşmak ister misiniz hocam? Ahmet hocamın şu an sanırım sesi gelmiyor. Şevki,
Tabii ki.
buyurun.
Bu alanları transhümanistler mihver alan olarak kabul ediliyor. Yani daha çok kendileri bir vasıta, bir imkan olarak gördüğü alanlar görüyor. Bu alanlar oldukça çok geniş alan, çalışma alanları. Özellikle insan bedeninden sibernetik robotik bilimlere, oradan nesneler internetinden uzay mühendisliğine, yine canlıların yani bitki, hayvan, insan gibi varlıkların DNA ve RNA'sı üzerinden çalışan CRISPR teknolojisi, yine teknolojide biohacking, protez yapay organlar, bu elden göze kadar organların implant edilmesi, değiştirilmesi ne kadar, yapay zeka çalışmaları, robotik ara varlıklar ki Android, humanoid ve cyborg gibi bunlar birbirlerinden farklı insanımsı varlıklar. Yine Singularity denilen Mahir Bey'in bahsettiği tekillik çalışmaları ki burada en azından ölümsüzlüğü zihnin varlığının devam etmesi bağlamında sağlanabileceğine yönelik bir çalışma. Nitekim Neuralink çalışmaları üzerinden insandaki ilk denemenin 2021'in içinde Elon Musk tarafından yapılacağı ifade ediliyor. Yine arttırılmış gerçeklik çalışmaları, kuantum bilgisayarlar, giyilebilir bilgisayarlar, egzoskeletonlar, biyomedikal ve nöromühendislik çalışmaları, yapay et ve yapay bitkiler, Kriyonik dediğimiz beden dondurma çalışmaları ki burada Alcor diye bir şirket var. Alcor. Alcor şirketi 1965'ten beri yüksek maliyette beden donduruyorlar. Bunu kısaca açıklayayım. Yani teknolojinin ileride çok gelişeceği, bu gelişme imkanından faydalanarak bu dondurulmuş bedenlerin tekrar canlandırılabileceğine dair bir yaklaşımı içeren şirket temelli 1965'lerde kurulmuş olan bir şirketin yaptığı çalışmalar, yine bedeni ve zihni güçlendirici psikofarmakolojik ilaçlar, akıllı veya smart şehir denilen transhumanist şehirler ki bunların bir örneği Suudi Arabistan'da kurulan Neom şehri, işte yaklaşık %45 oranında varlıkların robotik sibernetik varlıklar olduğu, gerisinin insan olduğu bir şehir tasarımı, uzay kolonileri, uzay maden mühendisliği gibi geniş çalışmalar var. Bu çalışma tabanları üzerinden söylemiş olduğum gibi hem insanın hem doğanın hem de insanın bu insan ve doğa bağlamında yaşamının değiştirilmesi ve dönüştürülmesi amaçlı teknolojik tabanlı çalışmalar bunlar.
Çok teşekkürler hocam. Yani her söylediğiniz aslında başlık böyle program boyunca tartışılabilecek konular, çok açılması gereken konular. Çok önemli detaylar. Ben burada Şevki hocama tekrar dönmek istiyorum. Uzun ömür gerçekleşirse dinler ve toplumsal değerler nasıl etkilenecek? Biraz aslında girdiniz. Onu tamamlayıcı nitelikte devam edebilirsek. Buyurun lütfen.
Evet, yani dinler bir yerden insan için ölümsüzlük vaat ediyor. Bütün dinler öyle. Mesela bir Budist ölmeden önce doğaya uygun bir yaşamla, ölüm anında doğaya karışarak, doğanın sonsuzluğuna karışarak insanın ölümsüz olabileceğini söyler. Yani kendini işte bizim literatürde söylemek gerekirse fena fillah diyeceğimiz, orada fena fillah yerine fena fil doğa diyebileceğiz, tabiat diyebileceğiz bir durum var Budizm'de. Tek tanrılı semavi dinler, yani Allah'ın bir peygamber vesilesiyle insanlara nasıl yaşayacaklarını ve öldükten sonra nasıl bir durumla karşı karşıya kalacaklarını anlatan dinler var. İşte Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın ve Hazreti Muhammed'in vaaz ettiği dinler var. Bunlar tek tanrılı dinler ve bu tek tanrılı dinlerin ortak özelliği şu: iki ayrı yaşam söylemeleri. Diyorlar ki bir dünya yaşamınız var, bir de ahiret, ukba yaşamınız var. Ahiret yaşamınız tümüyle farklı olacak. Orada bu bedenden kurtulacaksınız. Ruhunuz sonsuz bir cennet, orada mutlu, mesut olacak. Ya da dünya yaşamını kötü geçirdiyseniz bu bedenle birlikte biyolojik ve fiziksel Bedeninizle bu uzay zamanda yaşadığınız, yeryüzünde yaşadığınız zamanda kötü bir yaşam sürerseniz, yani başkalarına zarar verirseniz, hakka girerseniz cehennem var. Orada da sonsuzluk var diye. Şimdi bu bir inanç ve bu inançlar insanların her şeylerini etkilemiş. Yani mesela dinler kurumsallaşmış. Yani camiler oluşmuş, kiliseler, havralar, ölü yıkamalar, cenaze törenleri, bir sürü şey yapılmış ve her şey insanın ölümlülüğü üzerine. Ve kısacık bir dünya ömründen bahsedilir sürekli. Kısacık bir dünya, 60-70 yıllık. Birinci olarak imamlar artık şunu söyleyemeyecekler ya da vaizler, yani kısacık dünya ömrü diyemeyecekler. Arkadaşlar oldukça uzun bir ömrünüz var. Ona göre iyi yatırım yapın. Belki de 200 yıl yaşayacaksınız, belki 500 yıl yaşayacaksınız. Acele etmenize gerek yok. Kendinizi yetiştirmek için zaman harcayın. Kendinize bakın, kötülük yapmayın. Bak karşınıza çıkar filan diye. Bu yüzden o çok şey değişecek. Kutsal metinler değil ama metinlerin yorumları değişecek. Kesinlikle cenaze törenleri değişecek. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Öldükten sonra mesela şimdi mezar taşlarına elektronik şeyler koymuşlar, programlar. Mezar taşına kare kod var. Okutuyorsunuz. O insanın dünyadayken yaptığı işler cep telefonunuzdan izliyorsunuz. Oraya hey ölü kalk nasıl işler, dünyada neler yaptın diye sormaktan, taştaki yazıları okumaktansa ona bakıyorsun, o size anlatıyor. Dünyada şöyle bir adamdı filan diye ya da kadın.
Çok enteresanmış.
Enteresan. <laughs> Yani teknoloji inanılmaz <coughs> fantastik bir şey yani.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Şimdi Mahir Bey'e dönmek istiyorum. Yapay zeka insan ömrünü uzatır mı? Ölümsüz olacak olan yapay zeka mı? Yoksa yapay zeka destekli insan mıdır?
Evet. Daha önceki konuşmalarda aslında bahsetmiştik. Yapay zeka insan ömrünü uzatabilir. İnsan ömrünü uzatmaya katkı da sağlayabilir. Biz şu an yapay zeka deyince aslında çok basit düşünüyoruz. Çünkü özellikle reklamlar bunu tetikliyor ve herhangi bir cep telefonunu elinize aldığınız zaman bile üzerinde yazıyor yapay zeka destekli çip. Yani bizim burada kastettiğimiz yapay zeka bu tip küçük bir yapay zekadan bahsetmiyoruz. Daha büyük, bir önceki konuşmalarımda bahsettiğim gibi neredeyse bütün insanlığın verilerini tarayıp onlarla alakalı işlem yapabilecek ve cevap verebilecek bir yapay zekadan bahsediyoruz. Tabii ki böylesi bir yapay zeka insan ömrünü uzatmaya katkı sağlayabilir. Ancak bunu tek başına yapamaz. Şöyle bir örnek vereyim. Şu an mesela Hayat Eve Sığar diye bir uygulama var biliyorsunuz. Bu uygulama mobil tabanlı olarak hasta takibi ve hastalık haritalarını bizlere gösteriyor ve bakanlıkta şehirlerle alakalı kısıtlama vesaire gibi bilgileri bu tip haritalar üzerinden paylaşıyor.
Bunun bir adım sonrasını düşünürsek bu uygulama evet bir hastalık teşhisi yapamaz. Şu an bir uygulamanın hastalık teşhisi yapma ihtimali çok az. Ancak giyilebilir teknolojilerle bu uygulamalar desteklenirse, yani kolumuzdaki bir saatle yahut nabzımızı ölçecek bir bileklikle bir hastalık teşhisi yapabilir. Yani buradaki hastalıktan kastım sadece koronavirüs ya da yaşadığımız gündelik zamandaki sorunları kastetmiyorum.
Diğer sağlık riskleri de var.
Tabii diğer sağlık riskleri de var.
Tabii.
Örneğin Amerika'da bir vatandaş Siri'nin sayesinde ambulansı eve çağırarak hayatını kurtarmıştı.
Tabii.
Yani bu tip bir şeyden bahsediyorum. Yani bu tip uygulamalar yapay zeka sayesinde hayatımızı kurtarabilir ve bu şu an henüz geliştirme aşamasında ve bunların ilk prototiplerini görüyoruz. Çok kısa, çok bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre yine bir yapay zekanın bir hastanın göğüs hastalıkları üzerinde ne kadar yaşayacağıyla alakalı bir tahminde bulunmasını istiyorlar. Doktorların manuel olarak yaptığı tahminlerle karşılaştırıldığında %70 oranında bir saptama yapıyor. Şu an için bu rakam çok yüksek değil ama zamanla %100'e çıkacaktır. Bu bağlamda yapay zeka evet bizim ömrümüzü uzatmaya katkı sağlayabilir.
Tabii yapay zeka şu an özellikle sağlık alanında kanser hastalıklarının teşhisinde kullanılıyor aktif olarak hem dünyada hem Türkiye'de de.
Evet, evet.
Bu teknolojiler çok fazla gelişiyor ve dediğiniz gibi yapay zeka insan hayatının kalitesinin yükselmesi anlamında bu hastalıkların önceden tahmin edilebilmesi ya da doğru teşhisi zamanında verebilmek açısından çok çok değerli olacak.
Evet.
Çok teşekkürler. Burada Ahmet Hocama dönmek istiyorum. Hocam, transhümanizm teknolojileri kaçınılmaz olarak gelişmeye devam edecek mi? İnsanlar bu teknolojilerden korkmalı mı?
Öncelikle şunu ifade etmeliyim. İnsanlık daha öncesinden çok farklı felsefi, bilimsel ve kurumsal bir tecrübe yaşamaktadır. Yani ne gibi? Daha çok laboratuvarda saçlarını kırlaştırmış olan Einstein ya da Marie Curie gibi bilimle meşgul olan, bir merak duygusunu gideren insan tipiyle ya da bilim çalışanlarıyla, topluluklarıyla karşı karşıya değiliz. Daha çok Ray Kurzweil gibi, Elon Musk gibi ya da Eric Drexler gibi patron olan ya da bir doğrudan doğruya bir şirketle birlikte çalışan bir isim, bilim adamı isimleriyle karşı karşıyayız. Yine bu sürecin propagandistleri var. Özellikle bunlardan biri Noah Harari gibi propagandistleri var. Ve bu süreç daha çok Batı düşüncesinde var olan güç, ihtiras ve tutku bileşenini barındıran köklü Greco, Judeo ve Kristo yani Yahudilik, Hristiyanlık ve Greco-Roman kültür bileşeninin bir neticesiyle karşı karşıyayız. Bu anlamda uygarlığın kendi içerisinde bir takım problemlerle karşılaşacağını düşünüyorum. İşte Darwinci evrimcilik ya da evrimci biyoloji ve psikolojiden beslenen ikinci bir aydınlanma hareketi olarak görülüyor transhümanizm. Bu da var olan sürecin daha da doğal seleksiyonu götüren bir süreçle karşı karşıya. Ne gibi? Özellikle bu yapay zekalı uygulamaları kendi ellerinde, hatta kendi tekillik üzerinden veya nanitler zihne eklenecek nanitler üzerinde kendilerinde barındıran bir topluluğun seçkin bir sınıf olması durumu söz konusu. Buna karşın bu teknolojilerden istifade edemeyen, yani çünkü sermaye uzantılı teknolojiler olduğu için bu teknolojilerden yoksun kalan bir sınıfın olması söz konusu. Nitekim yani Elon Musk da Clubhouse'da katılmış olduğu bir ortamda, konuşma ortamında bu teknolojilerin herkes tarafından sahip olunamayacağı sorulmuştu kendisine ve o da tabii ki bu teknolojilere herkes sahip olamayacak. Teknolojiler sermaye bağlantılı anlamında cevaplar vermişti. Fakat bu sürecin Afrika ya da benzeri geri kalmış diye nitelendirdikleri toplumlar üzerinden bir imkan olduğunu da söyleyenler var. Nitekim yapay zeka 2016'daydı zannedersem Afrika'da Fas merkezli bir yapay zeka sempozyumu yapılmıştı ve oldukça çok geniş katılımlı bir sempozyumdu. Burada Afrika'nın imkanları içerecek olan bir süreçte karşı karşıya kalındığına dair katılımcıların %80 oranında olumlu görüş sarf ettiği bir durum söz konusu.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi son dakikalara giriyoruz. Son 3 dakika içerisindeyiz. Birer dakikayla 3 soru soracağım her bir konuğumuza. Direkt korona süreciyle de aslında ilgili olduğu için bununla programı kapatmış olalım. Tabii çok sorumuz var, konuşulacak çok konu var ama hızlı en azından bir toparlama, özet yapmış olalım. Şevki Hocama sormak istiyorum. İnsanlar ve makineler arasındaki etkileşimi değerlendirecek olursak gelecekte biyolojik makineler mümkün olacak mı hocam?
Evet, makineler her tarafta varlar artık. Önceki gibi bir Sadece seçkinlerin, Ahmet Hoca da değindi, sadece seçkinlerin, zenginlerin yahut da özel insanların statü olarak sahip olabileceği şeyler değil. Etrafta çok fazla makine var, cihazlar var, elektronik cihazlar var ve hayatlarımız neredeyse bir makinenin içinden, bir makineyi kullanırken ya da bir makineyle iletişimden başka bir makineye geçmekle uğraşıyor. Ekranlar arası geçişten, arabadan, trenden, uçaktan ya da birer akıllı makineye dönüştürülmüş akıllı evlerimizden ya da birer mekanik, birer otomat gibi davranan akıllı otoyollardan filan bahsetmeye de gerek yok. Böyle baktığımızda aslında etrafımız dijitalleşiyor ve teknolojikleşiyor. Ve bu kaçınılmaz. Biz bunlarla birlikte yaşayacağız. Yani makineler hayatımızın bir parçası olacak. Tıpkı geçmişte ormanların, ağaçların olduğu gibi, tıpkı geçmişte hayvanlarla birlikte yaşadığımız gibi gelecekte de makinelerle birlikte yaşamanın özel yollarını bulmak zorundayız. Makinelerle birlikte yaşamanın özel yolları.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Son sözleriniz oldu bunlar da.
Son sözüm. Peki. Son akşam yemeği gibi oldu yani.
Çok sağ olun. Evet. Şimdi Mahir Bey'e dönmek istiyorum. Mahir Bey, koronavirüs salgın sürecinde düşünecek olursak transhümanist akım, süreç nasıl etkilendi? Bir dakikada toparlayabilirsek memnun oluruz.
Tabii çok kısa bahsedeyim. Bunun en büyük örneği aslında aşılar. Örneğin 30 yıldır herhangi bir deneme şansı yakalanamamış, insan üzerinde deneme şansı yakalanamamış olan mRNA tabanlı, yani virüsün RNA kodunu içeren aşılar şu an insanlar üzerinde kullanılmaya başlandı. Ben burada çok kısa bir şeyi belirtmeliyim. Ben burada aşı iyidir, kötüdür yahut kullanılmalıdır, kullanılmamalıdır gibi bir fikir beyan etmiyorum. Sakın bu yanlış anlaşılmasın. Ben kendi alanımla alakalı bunu cevaplamaya çalışıyorum. Buna transhümanizm açısından bakarsak bunun bir adım sonrası direkt DNA'ya müdahale ve genom projesinin Şevki Hocam'ın da bahsettiği gibi gerçekleştirilmesi olacaktır ve konuyu bu bağlamda değerlendirirsek 21. yüzyılda, yani yaşadığımız çağda bir şekilde insanlık olarak transhümanist bahisle mutlaka yüzleşeceğiz ve geldiğimiz aşamada bununla yüzleşmiş durumdayız. Görüyoruz ki bundan kaçış yok, bir şekilde önlemimizi almalıyız.
Çok teşekkürler Mahir Bey'e de, son cümlelerle beraber güzel bir toparlama oldu. Şimdi Ahmet Hocamıza ben dönmek istiyorum. Koronavirüs süreci sonrasında neler olacak? İnsan 2.0 yükleniyor mu hocam? Son bir dakika içerisinde toparlayabilirsek memnun oluruz.
Şimdi Ray Kurzweil ve Elon Musk gibi kişiler salt fütürist olan kişiler değil. Dediğim gibi hem bilim adamı perspektif, bilimci perspektif olan hem de üretimle alakalı sermaye sahipleri olan kişi. Bu anlamda İnsan 1.0'ın genel anlamda yapay zeka ile yapay zeka karşısında geri kalacağı, özellikle genel yapay zeka çalışmalarının meydana gelmesiyle insan 1.0'ın geri kalacağı düşünülmektedir. Ve burada Homo sapiens'in artık geçilmesi gereken aşama olduğunu ve insan 2.0'a geçilmesi gerektiği bağlamında düşünceler ifade ediliyor. Ne gibi? İşte daha zeki, daha duyarlı, daha sağlıklı, daha uzun ömürlü tasarımlanan bir insan. Bu bağlamda yani
Çok teşekkürler hocam. Son bir iki cümleyle toparlayabilirsek.
ifade edeyim. Özellikle teknoloji tabanlı çalışmalar karşısında insanın mevcut haliyle varlık sürdüremeyeceği, insan üzerinde de modifikasyonlar gerçekleştirilmesi gerektiğine dair bir yaklaşım var. Biraz 21. yüzyıl insan bedeninde bir takım değişim ve dönüşümleri çalışmasını da kendisinde taşıyabilir. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Marmara Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Şevki Işıklı hocamıza, Bursa Uludağ Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ahmet Dağ hocamıza, Yazılım Geliştirme Uzmanı Mahir Fatih Ünal Bey'e ve Dijital Biz Dergisi Editörü Samet Bayrakçı'ya çok teşekkür ediyoruz. Programımızla ilgili detayları teknolojivegelecek.com adresinden ulaşabilirsiniz her zaman. Haftaya yeni ve yeni konularla, yeni konuklarla tekrar burada olacağız. İyi hafta sonları.